Sembol, kavram, işaret ile evrensel bir dil olarak matematik oluştu. Bu dili sesli olarak ileten de müziktir. Doğru sayılarla uyumlu hoş sesler, estetik melodi oluşur. Bakınız Pisagor ve müzik. Melodi için bazı notaları bir araya getirelim. Bir araya getiren işleminin işareti artı işaretidir. 3 notayla toplamda kaç vuruş oldu ona bakarız. Sayı doğrusunda göstererek yapabiliriz. Tam sayılar ve tam sayıların arasındaki en çok eş parça olacak şekilde sayı belirlenir. Ne demek istiyoruz? Tam sayı 1 var. 1 bölü 4 1'e ulaşsaydı 4 bölü 4 olurdu. 1 bölü 8 o da 1'e ulaşmamış. Diğer toplananlar 0 ile 1 arasındadır. En çok olacak şekilde eş parçasını ayarlayalım ki 4 de oraya girer. O zaman 0 ile 1 arasını 8 eş parçaya bölmeliyiz. Şunların yerini bu nottan dolayı değiştirdik. Daha sonra 1 bölü 4'ün denk kesrini yazdık. Paydası 8 olacak şekilde. 1'i de bu tarafa aldık. Paydası 8 olacak şekilde sayıları böyle bir düzenliyoruz. En son vardığı sayı 11 bölü 8 ise toplam sayı 11 bölü 8 olur. Paydalar hiç değişmiyor. Bu dikkatimizi çekti. Pay kısımları değişiyor. Pay kısımları üzerine eklenerek gidiyor. 1, 2 daha 3, 3, 8 daha 11 ediyor. Demek ki paydaları aynı şekilde yaptıktan sonra pay kısımlarını toplayarak biz rasyonel sayılarda toplama işlemi yapabiliyoruz.